Bir düşün, gözlerini kapat ve kendini 1500 yıl öncesinin çöl ortasında sessiz bir şehirde hayal et. Bu şehir kutsanmış toprakların kalbi, Mekke. Ama içinde yaşananlar rahmetten çok uzak. Bir zamanlar Hazreti İbrahim'in tevhide adanmış duasıyla hayat bulan Mekke, artık putların işgal ettiği bir karanlık mabede dönmüştü. Kabe'nin çevresine dizilmiş tam 360 put, her biri ayrı bir tanrı, ayrı bir heves ve bu insanlar kendi elleriyle yaptıkları hurma putlara secde eder, sonra acıktıklarında onları yerlerdi. Aklın, kalbin ve insanlığın karanlığa gömüldüğü bir dönemdi bu. Cahiliye. Ama yalnızca inanç bozulmamıştı. İnsanlık da çöküyordu. Kız çocukları utanılacak bir yük sayılırdı. Baba yüzünü kapatır. Kimi zaman çocuğunu alır, çöle götürür, toprağı elleriyle kazar ve kendi evladını diri diri gömerdi. Ve Kur'an bu zulmü unutturmamak üzere şu ayetlerle yankılandı. Ve diri diri toprağa gömülen kıza sorulacak. Hangi günah sebebiyle öldürüldü? Tekvir 8-9. Ama bu sadece bir soru değildi. Bu tarihin en acı çığlığıydı. Bir başka yerde ise Allah onların karanlık iç dünyasını gözler önüne serdi. Onlardan birine kız çocuğu müjdelendiğinde öfkeyle yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen müjdenin kötü oluşundan dolayı toplumdan gizlenir. Onu zillet içinde tutsun mu yoksa toprağa mı gömsün? Bakın, verdikleri hüküm ne kadar kötüdür. Nahl 58-59. Bu bir çağın içini çürüten zihniyetin suretidir. Ve işte o karanlığa rahmetin güneşi doğacaktı. Kadının adı yoktu toplumda. Ne mirasta hakkı vardı, ne şahitlikte sözü. Ölen kocası onu bir eşya gibi miras bırakırdı geride kalanlara. Kölelik sıradandı. Bilal henüz İslam'la tanışmamıştı ama zincirlerle tanışmıştı. Sırtı kırbaç izleriyle dolu, gözleri sahiplerinin ayak izlerine mahkum, kabilecilik adaletin üstündeydi. Güçlü olan haklı sayılırdı. Zayıf olanın sesi çıkmazdı. Kan davaları nesilden nesle aktarılır, bir kıvılcım 10 yıllık savaşa dönüşürdü. Ve Mekke halkı bu düzeni kutsal sayardı. Zinayı, içkiyi, kumarı sıradan bir alışkanlık gibi yaşarlardı. Merhamet bir hatıraydı sadece.
Vicdan unutulmuş bir kelime. Ama bu karanlığın içinde yine de bazı kalpler vardı ki hiç kirlenmemişti. Onlara Hanifler denirdi. Ne Yahudi ne Hristiyan, yalnızca tek bir Rabbe, Allah'a inananlardı. Onlar putların gölgesinde değil, tevhidin izini sürerek yaşarlardı. Herkes susarken onlar göğe bakar, kalplerinde tek bir söz yankılanırdı. La ilahe illallah. Varaka bin Nevfel kitap ehliydi. İncil'i okur, Tevrat'ı bilirdi. Ve kalbinden geçeni şöyle fısıldardı. Bu şehir bir nebi bekliyor. Onun ayak sesleri yaklaştı. Umeyye bin Ebi Salt şiirlerinde putları değil Allah'ı överdi. Ve şöyle derdi. Ben bilirim ki Allah göğü direksiz tutandır ve her varlık ona döner. Kus bin Saide, Ukaz panayırında deve üstünde hutbe okur, insanlara tevhidi hatırlatırdı. Ey insanlar derdi. Gelip geçiciye değil, ebedi olana yönelin. Ve Zeyd bin Amr bin Nüfeil tek başına Kabe'nin gölgesinde secdeye varır. Putların önünden geçerken başını çevirirdi. Çünkü o biliyordu. Bu şehir bir mucizeye hazırlanıyor. Hanifler azdı ama tertemizdi. Ve karanlık onların duasıyla sabahı bekliyordu. İnsanlık tarihinin en karanlık dehlizinden geçiyordu. Ama her gecenin bir sabahı vardır. Ve bu karanlık rahmetin doğuşuyla dağılacaktı. Çünkü ve biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya 107. Bu yalnızca bir çağın sonu değil, yeni bir dünyanın başlangıcıydı. Bir sabah vardı ki güneş bile o sabaha başka doğdu. Çünkü o gün sadece bir bebek değil, rahmetin kendisi doğdu. Ve o çocuk bir ümmetin kaderini değiştirecek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'di. Peygamber Efendimizin soyu tertemiz, lekesiz ve şerefli bir zincir gibi Hazreti İbrahim'e kadar uzanır. Babası Abdullah bin Abdülmuttalib, annesi Amine bint Vehb. Her ikisi de Kureyş'in en asil kollarından. Ama bu hikaye henüz o doğmadan bir ayrılıkla başladı. Abdullah henüz 20'li yaşlarında genç bir adamdı. Amine ile evlendiğinde şehirde güzelliği ve iffetiyle meşhurdu. Ama evliliğin üzerinden çok geçmeden bir ticaret kervanıyla Şam taraflarına doğru yola çıktı. Ve oradan asla geri dönmedi. Abdullah Yesrib'de, bugünkü Medine'de, sessizce kimsenin haberi olmadan toprağa verildi.
Amine, eşinin ölümünü duyduğunda karnında 6 aylık bir bebek taşıyordu. Ve o bebek babasını hiç göremeyecekti. O doğduğunda yetim olarak doğacaktı. Ama o yetim çocuk yetimliğe mahkum değil, rahmete yazgılıydı. Ve takvimler 20 Nisan 571 Pazartesi gününü gösterdiğinde, Fil vakasından birkaç ay sonra Mekke'de Darün Nedve'nin yakınındaki bir evde nur topu gibi bir çocuk dünyaya geldi. Annesi Amine der ki, doğduğu anda evimi nur kapladı. Şam saraylarını dahi aydınlatan bir ışık gördüm. Evet, o doğduğunda gökyüzü başka parladı. Sanki melekler yeryüzüne eğilmişti. Kahinlerin dili tutuldu. Sasani sarayının sütunları yıkıldı. Mecusilerin 1000 yıldır yanmakta olan ateşi söndü. Çünkü bu sıradan bir doğum değildi. Bu, alemlerin efendisinin gelişiydi. Efendimiz doğduğunda babası hayatta değildi. Ona ilk sahip çıkan dedesi Abdülmuttalib oldu. Torununa baktığında şöyle dedi. Oğlumun hatırasıdır, adını Muhammed koyacağım. Yani hakkında övgü çok olan. Kureyşliler şaşırdı bu isme. Çünkü o zamana kadar kimse bu ismi çocuğuna vermemişti. Ama Abdülmuttalip biliyordu. Bu çocuk sıradan değil, Efendimizin ilk süt annesi Süveybe Hatun'du. Ama asıl süt annesi Halime bint Ebi Züeyb olacaktı. Ve onun evi, o nurun gelişiyle berekete boğulacaktı. Halime validemiz der ki, devesi süt vermeye başladı. Atımız yolda herkesi geçti. Evime giren bu çocukla her şey değişti. Ama o çocuk sadece ailesini değil, tüm bir insanlığı değiştirmek için gönderilmişti. Yetimdi. Ama terk edilmiş değildi. Sahipsizdi. Ama Rabbinin himayesindeydi. Seni yetim bulup barındırmadı mı? Duha 6. Bu sadece bir doğum hikayesi değildi. Bu bir çağın yeniden dirilişiydi. Ve o çocuk yavaş yavaş büyürken rahmetin ilk adımları Mekke sokaklarında atılmaya başlamıştı.